Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz diyerek size güzel bir 3+1 dubleks daireyi göstermek istiyorum bugün. Ben bu daireyi çok beğeniyorum. Kalite gerçekten girdiğiniz zaman hissedeceksiniz. Hani bazı evler vardır ya, böyle girersiniz. Bunu daha çok böyle ev almaya gelen müşterilerimizle gezdiğim zaman hissediyorum. İçeriye girdikleri zaman böyle evden bir enerji alıyorlar ve diyorlar ki evet, bu ev bana sıcak geldi. İşte bana çok sıcak gelen bir evi bugün size anlatmak istedim. Dekorasyonu çok güzel. Sade ve şık. Bizim bir tabirimiz vardır ya, kalite kokuyor. Bu dairede kalite kokuyor. Siz de biraz sonra anlayacaksınız. Dairemiz 3+1. 3 yatak odası var. Geniş yatak odaları çok geniş. Salonu şık. Gayet hoş. Ben çok beğeniyorum. Mutfak ve salon kombinasyonu, renk uyumu. Her zaman çok dikkat ederim. Bilirsiniz, renk uyumu çok güzel. Balkonu, terası, her şeyiyle çok beğeniyorum. Ama konumunu da söylemek isterim. Mahmutlar, Alanya'nın Mahmutlar ilçesinde Atatürk Caddesi üzerindeyiz. 2 katlı, güzel, şık bir binanın en üst katında dubleks bir dairemiz bu daire. Dairenin jeneratörü var, çok güzel bir kamelyası var. Konumu harika. Denize 350 metre. Oldukça iyi. Ben çok fazla anlatmak istemiyorum. Çünkü görün istiyorum. O zaman tura başlayalım mı? Hadi buyurun. Önce bir mutfak turuyla başlayalım mı? Aslında keşke size bu beyaz eşyaların markasını söyleyebilsem ama bir Alman markası, oldukça kaliteli bir Alman markası. Reklam olacağı için bunu söyleyemiyorum. Aynı şekilde tüm mutfak malzemeleri, ya söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Yani siz gördüğünüz zaman mutlaka anlayacaksınız. Çok şık döşenmiş. Döşemesi harika. Yani tek tek her şey inceden ince, kaşıktan çatala, nevresimden perde, hepsi kalite kokuyor. Güzel bir ada mutfağımız var burada. Ben çok seviyorum. Burada ailenizle, misafirlerinizle iç içesiniz, yemeğinizi yapıyorsunuz, birlikte oturuyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Çok güzel. Yani dokunduğunuz zaman kaliteyi, o malzemenin güzelliğini fark edeceksiniz. Ve mutfakta en çok sevdiğim şey dolabın kapalı olması. Hiç dolabınızın rengi görünmüyor. Burada çok güzel bir balkonumuz var ama göstermek istedim. Daha başka güzellikler de var. Hadi gelin.
Bu dairede en çok sevdiğim ne biliyor musunuz? Her yatak odasının kendine ait bir banyosu var. Ama bu demek değildir ki ortak bir kullanım banyosu yok. Tabii ki var. Koridorda bir tane daha ortak kullanım banyomuz var. Ve banyoları geniş. Yani öyle küçük işte metrekareden kısalım gibi bir şey hiç düşünülmemiş. Harika bir dekorasyonu var. Renk uyumuna her zaman çok önem veririm biliyorsunuz. Ama burada renk uyumu çok güzel. Ve daire sadece ıslak zeminler değil, tüm daire yerden ısıtmalı. Şairin bir şiiri aklıma geldi. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Bu merdivenlerden gerçekten ağır ağır çıkın. Çünkü yukarı doğru çıktıkça acaba ne beni bekliyor gibi bir düşünceniz olacak. Ama önce master bedroom'u göstermek istiyorum. Harika. Şu genişliğe bakar mısınız? Yani bu genişlikte yatak odası bulmak gerçekten zor. Yani bunu açık yüreklilikle söylemek isterim. Bu şekilde geniş yatak odalı daireler artık çok az maalesef. Yine aynı şekilde güzel bir banyomuz var. Burada da söylemiştim size yatak odalarında banyonun olduğunu. Şimdi diğer yatak odasına geçelim mi? Küçük bir dil sürçmesi yaşadık. Burada yine bir banyomuz var ama çocuklarımızın odasına gelelim. Burada çocuk odamız var. Gardırobumuz var. Yine terasımız var. Terasa çıkacağız. Ama önce bir odayı bir gezelim mi? Aslında burası farklı da yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Mesela master bedroom buraya alınabilir. Buraya bir giyinme odası ya da farklı dolap düşünülebilir mi? Evet. Yani yeriniz olduğu zaman alternatifiniz çok fazla. Yine aynı şekilde burada da bir banyomuz var. Size bu odayı göstereyim mi? Burada o kadar geniş bir alan var ki bütün fazlalıklarınızı, kışlıklarınızı, yazlıklarınızı, her şeyinizi burayı depo gibi kullanabilir misiniz? Çok iyi düşünülmüş. Ve benim en çok beğendiğim yerde terastayız. Terasın duvarlarından başlayın da Görüntüye kadar her şeyi çok güzel. Ben bu daireyi çok beğeniyorum. Yani bazı evleri size sunarken çok keyif aldım diyorum ya. Bazı evlerde ise o keyif aldığımı anlatamıyorum bile. Yani ifade edemiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Kalitesi çok güzel. Yani neye para verdiğinizi görüyorsunuz bu daireyi aldığınız zaman. İnşallah isterim ki sizlerden bir tanesi bu harika dairenin sahibi olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok keyifliydi. Yani size dolu dolu anlatmak istediğim ve anlatmak için gerçekten sabırsızlandığım bir daireydi. Umarım siz de o enerjiyi aldınız. Umarım bu güzel daireye sizlerden bir tanesi sahip olur ve bütün içtenliğimle dilerim ki güle güle iyi günlerde oturun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın ama lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Sorularınız için, önerileriniz için bize her zaman yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Hoşça kalın.